Arkadaşlar görüyorsunuz benzin istasyonları an itibariyle kalabalık olmaya başladı. Yani şu anda oldukça kalabalık. Yani insanların ihtiyaçları var evet ama hani kendi sağlığımız için de bence dikkat etmemiz gerekiyor. Ki ben markete gelmeyi tercih etmiyorum. İşim olduğu için yakıt almak için geldim. Çünkü karşıya geçeceğim. Bu arada da size olabildiğince çevre yolu ne durumda bu tarz zamanlar sonrasında onu göstereceğim. Onun için geldim. Yani benim size tavsiyem, çok büyük bir ihtiyacınız yok ise gelmemeniz olur. Görüyorsunuz yollar da bayağı kalabalık olmaya başladı. Yani çok iyi bir şey değil. Yani özellikle bu saatlerde kalabalık olmayan bir yol burası. Çevre yoluna devam edeceğiz arkadaşlar videomuzun nasıl olduğuna. Görüyorsunuz insanlar dolaşıyor sokaklarda. Yasağın bitmesiyle herkes kendine sokaklara atmış. Evet arkadaşlar, şu anda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru, yani giden çevre yoluna doğru çıktık. Yani biraz yavaş gideceğim, aracımda yük var. Ama görüyorsunuz normalde bu saatlerde, yani yasakların olmadığı saatlerde e, bu yol normalde boş olur. Hani bu kadar yoğun olmaz ki e, hafta içleri özellikle kimse kolay kolay e, bir yere gitmeyi tercih etmediği için bu yollar genelde boş olur. Ama şu anda e, arkamızda yaklaşık bir dört beş araç, önümüzde de bir araç var. Sokağa çıkma yasağının yeni bitmiş olmasına rağmen yolun bayağı kalabalık olduğunu söyleyebilirim size. Yani sanki gün içinde normal bir trafikte gidiyormuşuz gibi şu anda yol. Yani biz de bakacağız. Şimdi biraz daha ilerlerde kalabalıklaşacağını düşünüyorum yolun.
Ee, hazır e, bu videoya başlamışken e, bir sonraki bölümlerde çekeceğimiz işte trafikte dikkat edilmesi gereken kuralları anlatırken burada birkaç tanesini geçeyim istiyorsanız. Arkadaşlar trafikte çok yaşıyoruz. Yani kesinlikle sinyal vermeden şerit değiştirmeyin arkadaşlar. Kendinizden e, geçtim. Hani siz düşünün, kendimi geçtim diye düşünün. Ama e, bu trafikte sadece siz yoksunuz. Sizden hariç e, bir sürü insan sizinle aynı yolda seyrediyor. E, bu insanları da tehlikeye sokuyorsunuz. E, özellikle böyle çevre yollarında insanların e, yüz kilometreyle, yüz yirmi kilometreyle, hatta bazılarının e, kendini aşıp yüz kırk yüz elli yaptığı, gösteriş yaptığı yollarda e, biraz daha dikkatli olmanızı rica ediyorum sizden. Yani e, kurallara uyarak şerit değiştirin. Görüyorsunuz yol bayağı kalabalıklaştı arkadaşlar. Oysa daha yasak biteli yirmi dört dakika oldu. Görüyorsunuz hem e, Boğaz Köprüsü'ne giden yolda e, hem de dönüş yolunda sanki gün içindeymişiz gibi bir kalabalık oldu. Sanki iş çıkış saatinde e, bu yola çıkmışız gibi ağır bir kalabalık var. Yani bu kadarını ben beklemiyordum açıkçası. Hani e, kalabalık olmaz. Hızımızı çok düşürmeyiz. E, en azından yüz kilometre hızla gideriz diye düşünüyorum ama şu anda seksenden yukarı çıkamıyorum. Önümdeki araçla takip mesafemi korumak için. Yani tabii doğru bir şey değil. Bizim yaptığımız da doğru değil tabii ama biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ben biraz susayım istiyorsanız İstanbul trafiğini dinleyin. Şu anda e, ikinci Boğaz Köprüsü'ne yaklaştık arkadaşlar. Gişelerden geçeceğiz. E, bu sırada siz de köprünün yoğunluk durumunu biraz da olsa görmüş olursunuz. Evet, köprü göründü. Gişelerden geçiyoruz şu anda. Biliyorsunuz yüz on lira biraz fazla geçiş ücreti için ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, köprünün yoğunluğunu görüyorsunuz. Evet, gerçekten de hani ben bu kadarını beklemiyordum. Hani ee, yani yoğunluk olur ama bu kadar kalabalık olmaz diyordum ama gerçekten yani umduğumun yaklaşık iki üç katı fazla kalabalık var. Hani taksiler falan bile, e, ticari taksiler bile şu anda e, Anadolu yakasına geçiyor. Hani çok merak ediyorum açıkçası hani insanların e, bu kadar acele ne işler olabilir diye. Yani e, benim bırakmam gereken e, ürünlerim var. Onlar için geçiyorum.
E, tabii ki de birçoğunun da bahanesi vardır. Bu konularla ilgili e, açıklamaları vardır eminim. Ama tabii e, videoyu izleyen arkadaşlara, izleyecek olan arkadaşlara özellikle tavsiyem, yani mümkün oldukça çıkmayın arkadaşlar. Yani biliyorum açtığınız her videoda, her yerde, e, her ortamda aynı şeyleri duyuyorsunuz. İşte maske takın, sokağa çıkmayın, insanlarla sosyal mesafenizi koruyun. Yani belki e, bunların bir işe yaramayacağını söyleyenler de vardır. Yani e, tedbir almaktan bir zarar gelmez arkadaşlar. Ben de farklı bir şey söyleyemeyeceğim ne yazık ki. E, yani bunların hepsi sizin için aslında. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yani diğer ülkelerin durumlarını e, görüyoruz. E, buna göre bizim durumumuz e, daha iyi. Ya da e, inşallah daha iyidir diyelim. E, ama dikkatli olmanızı tavsiye ederim size. Yani sonuçta bunu kendiniz, aileniz için yapıyorsunuz. E, kimse için değil. E, bence e, sağlığınız olmadıktan sonra hiçbir şeyin önemi yok. Yani bu muhtemelen sizin için de aynıdır. E, yaşamadıysanız tabii bilemeyebilirsiniz. Yani insanlar ta ki bir sağlık problemi yaşayana kadar ne kadar önemli bir şey olduğunu hiçbir zaman fark etmezler. Yani geçirdikleri ufak tefek gribal enfeksiyonları e, ya da antibiyotikle çözülen ufak tefek bademcik ameliyatlarını, yaralanmaları e, sağlık problemi olarak görebiliyorlar. Ama e, çok daha önemli sağlık sorunları olan insanlar var. Yani bu virüs gibi, e, Covid on dokuz virüsü gibi e, insanlar e, birçok virüsten ölebiliyor. Bizim ülkemizde olmasa da e, Afrika kıtasında e, insanların yeterli beslenemediği yerlerde böyle vakalar çokça yaşanıyor arkadaşlar. Yani bizde çok fazla görünmese dahi kolera, e, verem hala dünyada e, her gün binlerce can alıyor. Biliyorum bazılarınız işte sigaradan bu kadar kişi ölüyor günde, e, kanserden bu kadar kişi ölüyor diye olup olabilirsiniz. Ama tabii e, bu sigara ve kanser olayı biraz bize bağlı bir şey. Hani sigarayı biz istediğimiz için içiyoruz. E, kanser de hani bizim beslenme biçimimiz ve yaşam tarzımızdan dolayı çıkıyor. Hani bunlar birer gerçek, inkar edemeyiz. E, ama bu Covid on dokuz virüsü engel almazsak, engel olmazsak bizim elimizde olan bir durum değil. Yani ne yaparsak yapalım, e, ne kadar önlem alırsak alalım, bulaşma ihtimali yüksek. O yüzden e, dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bu önde giden arkadaş gibi hatalı sollama yapmayın.
Evet arkadaşlar, şu anda dönüş yolundayız. Yani trafik kısmen yavaşlamış durumda. Ee, karşı şeritte, yani e, Anadolu yakasında geçiş şeridinde e, Avrupa'ya geçişe göre biraz daha yoğunluk var. <clears throat> E, videoyu çekerkenki amacımız e, bu e, sokağa çıkma yasağı bittikten sonra hani insanlar ne kadar sokağa çıkıyor. E, bunu görmeniz için çektim bu videoyu. E, şimdi birazdan Boğaz Köprüsü'ne yaklaşacağız. E, bir de orada çektikten sonra e, videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. E, size trafikle alakalı da e, ufak tefek önerilerim olsun e, videonun içinde. E, daha sonra çekeceğimiz videolara bir e, ön ayak olsun. E, giderken trafikte e, diğer araçlara bakmayın arkadaşlar. Siz, siz e, oldukça hız limitlerini e, zorlamadan, yani e, bir yerde yüz yirmi yazıyor diye yüz yirmi ile gitmeyin. E, bu sayede hem yakıttan tasarruf etmiş olursunuz, hem daha güvenli bir sürüş yapmış olursunuz. Yani bu hem sizin için e, hem de trafikteki diğer insanlar için daha sağlıklı bir durum olacaktır. Görüyorsunuz önde giden Jetta, ben sinyalimi verdim. Sola geçecek olmama rağmen e, kendini hemen yanıma atarak geçmeye çalıştı. Yani bu tarz durumlarda e, trafikte daha yeniyseniz, e, çok hakim değilseniz direksiyona e, büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, canınıza zarar gelebilir, malınıza zarar gelebilir. Yani kimse istemez tabii böyle şeyler e, yaşamak. Yani yaşamamanız için benden size küçük bir tavsiye. Ben elimden geldiğince, e, daha doğrusu hani elimden geldiğince demeyeyim de e, sonuna kadar kurallara uymaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani ne olursa olsun e, öncelik benim canım. Yani e, sonrasında da trafikteki diğer insanların canını da tehlikeye atmamış oluyorum. Ama tabii e, şöyle de bir durum var. En sol şeride geçip de e, hız limitinin yüz yirmi olduğu, yüz olduğu yerlerde e, altmış yetmişte gidemezsiniz. <clears throat> Kurallara biraz hakimseniz zaten hangi şeritte hangi hızla seyredebileceğinizi biliyor olmanız gerekiyor. Yani çok acemiyseniz e, sağ şeride geçip dörtlerinizi yakarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şu anda Boğaz Köprüsü'ne yaklaştık. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Yani diğer halk dilinde e, ikinci Boğaz Köprüsü diyoruz biz. Yani çok bir yoğunluk yok artık, yavaş yavaş bitmiş durumda. E, saat bir buçuk. E, insanlar artık e, ihtiyaçlarını karşıladılar. Gidecekleri yerlere gittiler. Evlere döndüler ya da dönüyorlar. Bizim gibi.
Çok fazla bir yoğunluk yok. Yani bundan sonrasında artık çok yoğunluk olacağını zannetmiyorum. Bir saat sonra hiç yoğunluk kalmayacak. Ama tabii e, karantinanın bitmesinden dolayı yani birçok insan için ilk iş günü olacak. O zaman da tabii trafik biraz daha kalabalık olacak. Yani elinizden geldikçe sokağa çıkmayın. Yani ihtiyacınız varsa da yakınlardaki yerlerden maske kullanarak, e, sosyal mesafe kurallarına uyarak ihtiyaçlarınızı gidermenizi ben tavsiye ederim size sadece. <clears throat> Yani bu şekilde hem ceza da yememiş olursunuz. Hem paranız cebinizde kalır. Hem de sağlığınızı biraz daha e, korumuş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.